Herkese merhabalar. Mahe kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle Iron Chain airdrop'u ile ilgili video çekeceğim. Bu Iron Chain arkadaşlar B E V M yani Bitcoin Virtual Machine ile ilgili bir airdrop. Buradan güzel bir drop beklentisi olabilir. O yüzden sizlerle bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim. Bu videomuzu sonuna kadar izleyerek detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Mantığı basit, görev yapacağız. Bu görevleri yaptıktan sonra puan biriktireceğiz ve bu puanlar da bizlere airdrop'ta ileride hak kazanmamızı sağlayacak. Bu airdrop'ların detaylarını arkadaşlar Telegram grubumuzda her zaman paylaşacağız. Telegram grubumuza da katılmadıysanız Telegram grubumuza da burada katılabilirsiniz. Çok az bir sayı kaldı. Sizleri Telegram grubumuza da bekliyoruz. Henüz YouTube kanalımıza da abone değilseniz beş bin aboneye de YouTube'da çok az kaldı. Abone olduysanız arkadaşlar hadi videonun detaylarına geçelim. Arkadaşlar Iron Bank'i burada sizlere tanıtacağım. Bu Bitcoin Layer iki projesi. Bu projenin partnerleri de gerçekten sağlam partnerler arkadaşlar. Bu yüzden sizlerle detaylı bir video çekmek istedim. Bitcoin Virtual Machine kendi hesabından Iron Bank'i de burada retweetlemiş arkadaşlar. Ve Iron Bank'in de şu an gördüğünüz gibi puan sistemli bir airdrop mevcut. Öncelikle isterseniz Iron Chain girişi nasıl yapılır bunları size göstereyim. Öncelikle arkadaşlar bizlere gerekli olan sadece iki şey olacak. MetaMask cüzdanı, bir de referans kodu arkadaşlar. Bu ikisi olduğu sürece işlemlerimizi yapabileceğiz. Sizlere bıraktığım siteye geleceksiniz. Bu siteye geldikten sonra burada referral kod bölümü var. Buraya bunu yapıştıracaksınız. Yapıştırdıktan sonra burada verify tuşuna basacaksınız. Daha sonra da burada Connect Wallet butonuna bir kere tıklamanız gerekecek. Burada tıkladıktan sonra cüzdanınızı açıp bağlamanız lazım. Lütfen bu işlemleri yaparken her zaman güvenlik amacıyla yedek bir cüzdan kullanmayı da unutmayın arkadaşlar. Kilidini açacağız ve burada cüzdanımızı bağlama işlemlerini tamamlayacağız. Cüzdanımızı bağladıktan sonra Verify butonuna tıklıyoruz ve sistemin içerisine giriş yapıyoruz. Sisteme geldikten sonra arkadaşlar burada üç adet quest var. Lakin en alttaki görev daha hala gelmedi. Yakında gelecekmiş. Biz bu ikisini yapacağız. Daha sonra da günlük görevlerden de bu ikisini yapıp puanlar kazanacağız. Öncelikle ilk görevimiz arkadaşlar start deyip başlıyoruz ve burada bizlerin görev yapmamızı istiyor. Buradaki görevleri yaptıktan sonra arkadaşlar yüz adet puan bizlere hediye ediyor ve claim point diyoruz. Bunu yaptıktan sonra geri çıkıyoruz ve geri çıktıktan sonra diğer görevimize geçeceğiz. Görevin ortasındayken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hem yatırımsız hem de beş dakikamızı almayacak görevler. Bu görevleri yapalım arkadaşlar ve artık bu süreçten sonra da airdrop'u beklemeye başlayabiliriz. Burada ikinci görevimize geliyoruz. Continue butonuna tıklıyoruz. Burada üç adet görevimiz var. Burada bizlerden Twitter'ımızı bağlamamızı istiyor. Daha sonra da burada diğer görevleri de tamamlıyoruz arkadaşlar. Buradaki görevler biraz geç onaylanacaktır. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi de daily yani günlük görevlere geçebiliriz. Günlük görevlerde arkadaşlar continue butonuna tıklıyoruz ve check-in yapıyoruz. Buradaki her check-in gün geçtikçe daha çok puan veriyor.
Check-in dediğimde de otomatik olarak onaylanıyor. Geri çıkıyoruz ve diğer olarak günlük boost görevimize continue diyoruz. Ve ilk tweetimizi atmamızı istiyor. Tweetimizi attıktan sonra da burada verify yapıyoruz. Burada atacağımız tweet Iron tweet'i olması önemli olacak. Burada da zaten biraz e, Twitter yüksek kişiler için ekstra multiplier yani ödül veriyor. Görevler bu kadar basit arkadaşlar. Sizler de bu airdrop'a katılıp bu dediğim işlemleri yapabilirsiniz. Yakın zamanda galiba node kurulumları da gelecek bunlar için. Node satışları daha doğrusu. Buradaki diğer işlemleri de sizlerle olabildiğince YouTube videosu çekerek paylaşmayı deneyeceğim. Eğer YouTube'da paylaşmıyorsam da kesinlikle Telegram'da paylaşmış olurum arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.